Harran Üniversitesi. 1000 yıl kadar köklü, 10 yıl kadar genç. Burası Şanlıurfa. 11.500 yıl ötesine dayanan tarihiyle Anadolu'nun en eski kentlerinden biri. Günümüzde dünyanın en büyük entegre bölgesel kalkınma projelerinden olan Güney Anadolu Projesi'nin merkezi. Harran Üniversitesi, tarihin derinliklerine uzayan bir kültür birikimine ve günümüz ekonomisinde önemli bir yere sahip Şanlıurfa'da kuruludur. Üniversitemiz adını izlediğiniz tarihi Harran kentinden almaktadır. Harran, İslamiyet'le birlikte önemli bir bilim merkezi oldu. Burada kurulan ve döneminin üniversitesi sayılan Harran Okulu'nda din, astronomi, tıp, matematik ve felsefe alanında önemli çalışmalar yapılırdı. Harran Üniversitesi 1992 yılında kuruldu. Önce Şanlıurfa'da var olan fakülte ve yüksekokullar Harran Üniversitesi'ne bağlandı. Harran Üniversitesi kuruluşunun ardından büyümesini hızla sürdürdü. 2006 yılında Harran Üniversitesi 7 fakülte, 1 yüksekokul, 11 meslek yüksekokulu, 3 enstitü, 10 araştırma ve uygulama merkezine kavuştu. Harran Üniversitesi 10.000'e ulaşan öğrencisi, 1500'e ulaşan akademik ve idari personeliyle eğitim öğretimini sürdürmektedir.
Harran Üniversitesi, eğitim öğretim faaliyetlerini il merkezinde ve ilçelerdeki çeşitli yerleşkelerinde sürdürmektedir. En önemli yerleşkemiz Osman Bey yerleşkesidir. Şanlıurfa-Mardin Karayolu üzerinde 27 bin dönümlük bir alana yayılmıştır. Yerleşkede mühendislik, İktisadi İdari Bilimler, İlahiyat ve Fen Edebiyat Fakülteleri yer almaktadır. Türkiye'nin en büyük yerleşkelerinden biri olan Osman Bey yerleşkesinde bir de yapay göl vardır. Ayrıca yerleşkede 5000 kişilik merkez kafeterya, sosyal tesisler, lojmanlar bu yerleşkemizdedir. Yanı sıra Ziraat Fakültesine ait deneme istasyonları, yumuşak ve sert çekirdekli meyve bahçesi ve bölgenin en büyük bahçe alanı tesis edilmiştir. Yerleşkede ayrıca bölgece bir ilk olan Tema Vakfı ile ortaklaşa Atatürk Arboretumu kurulmuştur. Osman Bey yerleşkesinde Mühendislik, Fen Edebiyat Fakültesi ek blokları, ek lojman, İnşaat Fakültesi, Ziraat Fakültesi, Veteriner Fakültesi, kapalı yüzme havuzu, Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı 1000 kişilik öğrenci yurdu, Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi ve morfoloji binalarının inşaatı halen devam etmektedir. 1998 yılından beri Yeşil Bir Şanlıurfa sloganıyla yola çıkan üniversitemiz, Ziraat Fakültesi öncülüğünde çeşitli türlerden 1 milyon ağaç dikmiştir. Yenişehir yerleşkesi Şanlıurfa merkezindedir. 48 bin metrekarelik bir alanda kurulu yerleşkede Rektörlük Hizmet Binası, Tıp Fakültesi Morfoloji Binası ve Veteriner Fakülteleri vardır. Öğrenci ve personel yemekhanesi, açık ve kapalı spor tesisleri, kantin, kafeterya ve bahçelerde Yenişehir yerleşkemizde yer almaktadır. Yerleşkede ayrıca Tıp Fakültesi Araştırma Uygulama Hastanesi'ne bağlı Patoloji Anabilim Dalı ve Radyoloji Anabilim Dalı'na bağlı Kemik Densitometresi Ünitesi bulunmaktadır.
Şanlıurfa Akçakale Karayolu'nun 5. kilometresinde 982 bin metrekare alana kurulu Eyyubiye yerleşkesinde Ziraat Fakültesi, Şanlıurfa Meslek Yüksekokulu, Fen Edebiyat Fakültesi, Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümü Spor Kompleksi vardır. Ziraat Fakültesine ait uygulama alanları ile Üniversite Basım Evi, açık ve kapalı spor tesisleri, öğrenci kafeteryası, sosyal tesisler, Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı öğrenci yurdu, süt fabrikası ve hayvancılık işletmeleriyle seralar ve lojmanlar yer almaktadır. Osman Bey ve Eyyubiye yerleşkelerine şehir içi minibüsleri ve belediye otobüsleriyle günün her saatinde rahatlıkla ulaşılabilmektedir. Harran Üniversitesi'nde eğitim öğretim dili Türkçedir. Harran Üniversitesi'ne bağlı meslek yüksekokullarında 2 yıllık ön lisans programı, fakülte ve yüksekokullarında ise 4 yıllık lisans programları uygulanmaktadır. Tıp Fakültesi'nde eğitim süreci 6, Veteriner Fakültesi'nde eğitim süreci 5 yıldır. Ayrıca sosyal bilimler, sağlık bilimleri ve fen bilimleri enstitülerine bağlı anabilim dallarında yüksek lisans ve doktora eğitimi yapılmaktadır. Öğrencilerimize mezun olana kadar ders alma, sınıf geçme, sınavlar gibi konularda öğretim elemanları tarafından danışmanlık hizmeti verilmekte ve mezuniyet sonrasında bile izlenmektedir. Ayrıca üniversitemizde uzman elemanlar tarafından öğrencilere yönelik psikolojik danışmanlık hizmeti de verilmektedir. Harran Üniversitesi öğrencilerinin barınma sorunu önemli ölçüde çözümlenmiştir. Eyyubiye yerleşkesinde Kredi Yurtlar Kurumu'na ait erkek öğrenci yurdu, Yenişehir yerleşkesinde kız öğrenci yurtları hizmet vermektedir. Sarayönü semtinde üniversitemize ait kız öğrenci yurdu bulunmakta. Ayrıca Osman Bey yerleşkesinde 1000 kişilik modern öğrenci yurdu inşaatı devam etmektedir. Bütün yurtlarda kantin ve kafeterya hizmetlerinin yanı sıra kahvaltı, öğle ve akşam yemekleri verilmektedir. Başarılı ve maddi olanakları yetersiz öğrencilerimize Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü, Harran Üniversitesi Geliştirme Vakfı, Şanlıurfa Valiliği, ilçe kaymakamlıkları ve belediye başkanlıkları ile özel vakıflar tarafından çeşitli burslar verilmektedir. Ayrıca üniversitemiz başarılı öğrencileri kazanabilmek amacıyla üniversitemizi ilk 3 sırada tercih eden başarılı öğrencilere yıl boyunca okulu bitirene kadar karşılıksız burs vermektedir.
Üniversitemiz, çağdaş demokratik bir yönetim anlayışı ile öğrencilerin de yönetime katkısını sağlamak amacıyla Öğrenci Konseyi oluşturmuştur. Konsey her yıl seçimle yenilenmektedir. Üniversitemiz Merkez Kütüphanesi Osman Bey yerleşkesinde bulunmaktadır. Elektronik veri tabanlı kütüphanemizde internet ağı ile her türlü bilgiye ulaşabilme olanağı sağlanmaktadır. Üniversitemiz öğrencilerinin ve personelinin tüm sağlık hizmetleri üniversitemiz bünyesinde bulunan Mediko-Sosyal Merkezi'nde karşılanmaktadır. Mediko-Sosyal Merkezi'nde analiz laboratuvarları, genel poliklinikler ve diş polikliniği bulunmaktadır. Herhangi bir sosyal güvenlik kuruluşundan yararlanma olanağı bulunmayan öğrencilerimizin tedavi giderleri üniversitemiz tarafından karşılanmaktadır. Harran Üniversitesi, öğrencilerin sosyal ve kültürel etkinliklerine büyük önem vermekte ve desteklemektedir. Halk oyunları, müzik, resim, el sanatları, fotoğrafçılık, satranç, şiir ve tiyatro gibi 30'a yakın öğrenci, kulüp ve topluluğu üniversite bünyesinde faaliyet göstermektedir. Öğrenci kulüpleri tarafından yıl boyunca çeşitli şenlikler, konserler, açık oturum, panel ve konferanslar düzenlenmektedir. Öğrencilerimizin hem boş zamanlarını değerlendirmeleri hem de üniversitemizi çeşitli yarışmalarda temsil etmeleri için futbol, basketbol, voleybol, cross, tenis, tekvando, masa tenisi, handbol, atletizm dallarında takımlar oluşturulmuştur. Yerleşkelerimizde bulunan kapalı spor salonu ve açık spor tesislerinde basketbol, voleybol ve tenis sahaları öğrencilerimizin ve personelimizin kullanımına açıktır. Üniversitemizde geleneksel olarak her yıl kutlanan bahar şenlikleri, Nevruz Bayramı ve mezuniyet geceleri öğrencilerimizin yanı sıra yöre halkının da yoğun ilgisini çekmektedir. Üniversitemiz bünyesinde 20 bilgisayar laboratuvarı vardır. Ayrıca internet kafeler yer almaktadır. Üniversitemiz, öğrenci başına düşen bilgisayar sayısı bakımından birçok üniversiteden ileri düzeydedir. 3 öğrenciye 1 bilgisayar düşmektedir.
Üniversitemiz, Türkiye'de ilk defa uzaktan interaktif eş zamanlı eğitimi başlatmıştır. İstanbul Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi arasında kurulan eş zamanlı uzaktan interaktif eğitim sistemi ile çeşitli dersler birlikte görülmektedir. Harran Üniversitesi bünyesinde 7 fakülte vardır. Fen Edebiyat Fakültesi 1992 yılında kuruldu. Osman Bey yerleşkesinde modern binalarda eğitim ve öğretimini sürdürmektedir. Fen Edebiyat Fakültesi'nde arkeoloji, Batı dilleri ve eğitimi ve spor öğretmenliği, biyoloji, coğrafya, Doğu dilleri ve edebiyatı, eğitim bilimleri, fizik, kimya, matematik, müzik öğretmenliği, resim iş öğretmenliği, sanat tarihi, sosyoloji, tarih, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü olmak üzere 15 bölüm vardır. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Osman Bey yerleşkesinde bulunmaktadır. Fakültede iktisat, işletme, maliye, ekonometri, uluslararası ilişkiler, çalışma ekonomisi ve endüstriyel ilişkiler olmak üzere 7 bölüm vardır. İlahiyat Fakültesi Osman Bey yerleşkesindedir. Temel İslam Bilimleri, felsefe ve din bilimleri ile İslam tarihi ve sanatları olmak üzere 3 bölümdür. Mühendislik Fakültesi'nde bilgisayar, makine, çevre ve inşaat mühendisliği bölümlerinde lisans eğitimi vermektedir. Osman Bey yerleşkesinde bulunan bölgenin en büyük teknik donanımlı merkez laboratuvarında eğitim ve öğretimin yanı sıra bölge halkının talepleri de karşılanmaktadır. Tıp Fakültesi Yenişehir yerleşkesindedir. Fakültenin cerrahi, dahili, temel tıp bilimleri bölümleri bulunmaktadır. Tıp Fakültesi, sağlık hizmetlerini teknolojinin son ürünleriyle donatılmış 215 yataklı Harran Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi ile koordineli olarak sürdürmektedir. Harran Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde 17 klinik ve poliklinik vardır. Aynı anda 6 ameliyat yapabilmektedir. Ayrıca hastanede laboratuvarlar, kan bankası, anjiyo ünitesi ve acil servis bulunmaktadır. Hastane